Peygamber aleyhisselamı ortadan kaldıralım. Mezhep imamlarımızı kaldıralım. Kur'an'ın Müslümanlığı dedikleri şeyle abdest alalım. Buyurun. Bak peygamberi kaldırdık. Mezhepleri kaldırdık. Ne Şafii var ne Hanefi var. Kaldırdık hepsini. Yok. Kur'an'la alacaksın. Dahil deme. Atma kafadan. Kadar diyor kadar. Kadar. Ben bir gün yanlışlıkla çarşıda gezerken bir kadının topuğuna gözüm ilişti. Topuğuna topuğuna. Başka bir tarafına değil, topuğuna. Yanlışlıkla gözüm ilişti. Allah bana o gün yetmiş bin tane hadis unutturdu diyor. yetmiş bin. Yüce Rabbimiz Kuranı Kerim'de buyuruyor ki Haşr suresi olması lazım. Estağfirullah. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ. Emir işte. Sen nasıl şimdi peygamberin sözünü yalanlarsın? Diyor ki Rabbimiz bize, Peygamber Resulüm size ne getirmiş ise onu alın. Ne getirmiş ise onu alın. وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Neyi de yasak ettiyse, neyi de yasak ettiyse ondan kaçın. Bitti. Neden böyle yapın? Şimdi bu ayet başka bir surede, bu ayet başka bir surede. Bakınız Kuranı Kerim altı bin altı yüz altmış altı diyen rivayetler var. Mezhep arası farklılıklar önemli değil. altı bin iki yüz küsur ayet diyenler var. Besmele'nin de alakalı bir durum bu. Şu Kuranı Kerim kaç bin ayetse bilin ki tek ayet. Hiçbir ayet Kur'an'dan tek başına alıp inceleyemezsin, anlatamazsın. Hepsi birbirinin müfessiri, birbirine bağlı. E anlayamadım hoca. İşte peygamber de bunun için geldi ya. Eğer ki peygamber aleyhisselama gerek olmasaydı, Kur'an bize yetseydi. Al oku hadi al. Türkçesinden oku, Arapçayı da geçtim. Al oku. Oku da öğren görelim. O zaman peygambere ne gerek vardı? Çok kısa söyleyeyim hemen. Uzun bir konu bu. Kur'an'da bir tane abdest ayeti var, başka yok. Günde de beş vakit namaz farz mı arkadaş? Abdestsiz namaz kılabilir misin? Kılamazsın. Hadi şimdi abdest alalım. Peygamber aleyhisselamı ortadan kaldıralım. Mezhep imamlarımızı kaldıralım. Kur'an'ın Müslümanlığı dedikleri şeyle abdest alalım. Buyurun. Ey müminler, Türkçe söyleyeceğim, Arapçayı boş verin. Ey müminler, namaza kalktığınız zaman, şu parantez içinde kalktığınız zamanda bile iki sayfa yazı var, biliyor musun? Ne demek namaza kalktığın zaman? Neyse. Namaza kalktığın zaman yüzünüzü yıkayın. Ayet tamamen bu kadar. Hadi yüzünü göster bana. Göster bana yüzünü. Neresi yüzün? Sana göre orası beyefendi. Öyle değil işte.
Efendim kollarınızı dirseklere, ellerinizi dirseklere kadar yıkayın. Dirsekler dahil mi değil mi? Ayette yazmıyor ki öyle, sen dahil diyorsun ama şimdi attın kafadan. Bak peygamberi kaldırdık. Mezhepleri kaldırdık. Ne Şafii var ne Hanefi var. Kaldırdık hepsini. Yok. Kur'an'la alacaksın. Dahil deme. Atma kafadan. Kadar diyor, kadar. Kadar. Şimdi ben diyorum ki İdris-i Nebi Camisi'ne kadar yürüdüm. Ama avludayım bunu söylediğimde. Doğru bir laf mı? Doğru bir laf. Geldim içeride tam göbeğinde durdum kubbenin altında. İdris-i Nebi mescidine kadar yürüdüm. Doğru mu? Doğru. Bak anlaşılmadı. Başınızı meshedin. Hadi edin başınız. Neresi başınız? Ne kadarını edeyim? Ne demek bu meshetmek? Anladınız mı meseleyi demek istediğimi? Beyler. Peygamber olmadan sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberin de sözlerini açıklayan alimler olmadan biz bu dini yaşayamayız. Efendim din bize indi. Özel bir lisan değil. Olur mu canım öyle şey? Koskoca sahabiler. Hazreti Ömer'den daha mı alimsin sen? Ya da ben ya da öbürü ya da İmam-ı Azam. Kimse. Hazreti Ömer daha Müslüman olmadan bile önce Kureyş'te en siyasi, en ilmi, devletler arası konuşma yapabilen bir adamken ayeti anlayamıyordu da gelip Peygamber Aleyhisselam'a soruyordu. Hazreti Ömer, Hazreti Ömer beyler. Hazreti Ömer kim biliyor musunuz? Benden sonra peygamberlik gelecek olsaydı bu Ömer olurdu dediği bir insan. Hazreti Ömer. Ben ilmin şehriyim, bu şehrin kapısı da Ali dediği adam Hazreti Ali Efendimiz ayeti anlayamıyordu da gelip Resulullah Aleyhisselam'a soruyordu. Ama biz öyle bir şey olduk ki besmele çekmeyi bilmiyoruz da. Öyle Bismillahirrahmanirrahim demek değil o. Besmele çekmeyi bilmiyoruz ama mihraptaki hocayı, ama kürsüdeki hocayı ya hadi bizi geçtim artık. Koskoca İmam-ı Azam'ı eleştirir hale gelmişiz. İmam Buhari'yi. Efendim iki yüz yıl sonra yazıldı bu hadisler. Ya bizim dinimizde hafızlık denilen bir müessese var. Müessese, hafızlık. Ben size Vatikan'dan bir haber vereyim. Vakti saatinde demişler ki Kur'an'ı değiştirelim, tahrif edelim. Nasıl Tevrat'ı, İncil'i bozdular? Kur'an'ı da bozalım, ayetlerini değiştirelim. Aralarından bunların, bu ahmakların arasından az ahmak olan, hani bir tık daha akıllı olan, akıllı demiyoruz da bir tık daha akıllı olan demiş ki yapmayın, beceremezsiniz. Dünyanın her yerinde Kur'an var, her şeyi boş verin. İslam dininde hafızlık var demiş. Kur'anların hepsini yaksanız hafızlar ortada, yanlışlığı bulurlar demiş. Yahu hafızlık müessesesiyle Kur'an'ı, Kur'an'ı muhafaza edebilecek hafızlarımız var iken hadisleri mi muhafaza edemeyecek bizim hafızlarımız? Sen duydun mu İmam Buhari Hazretleri'nin bir milyon hadisi şeriften seçip de yedi bin tane süzüp Sahih Buhari'yi yazdım dediğini duydun mu? Bir milyon hadisi şerif.
Şimdi burada bir sürü Şafii mezhebinde kardeşimiz vardır. İmam-ı Şafii'nin bir sözünü söyleyeyim size de anlayın meseleyi. Diyor ki İmam Şafii Hazretleri, ben bir gün yanlışlıkla çarşıda gezerken bir kadının topuğuna gözüm ilişti. Topuğuna, topuğuna. Başka bir tarafına değil, topuğuna. Yanlışlıkla gözüm ilişti. Allah bana o gün yetmiş bin tane hadis unutturdu diyor. yetmiş bin. Yahu kaç tane biliyordun da bir tapuktan yetmiş bini gitti. Anladınız mı demek istediğimi? Evet. Peygamber size ne getirmişse alın, neyi yasak etmişse bırakın. Neden? Başka bir ayet okuyacağım şimdi. Bu ayeti anlatıyor. Neden? Estağfirullah. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى. Çünkü. Çünkü ben koydum. Oraya bağlayalım diye bir önceki ayetle. Alın. Çünkü o kendi hevasından konuşmaz. Kendi hevasından konuşmaz. Nasıl konuşur? İn huve illa vahyun yuha. O sadece ve sadece kendine vahyolulanı konuşur. Gördün mü peygamberi? Bir gün Yahudiler geldiler Resulullah Aleyhisselam'a. Kehf'ten, Ashab-ı Kehf'ten soruyorlar. Ashab-ı Kehf'ten. Çok alengirlidir o. Kehf suresi hem okuması da zordur, manası da en zor suredir. Ashab-ı Kehf'ten soruyorlar. Efendim Zülkarneyn'den soruyorlar. Efendim ruh ne demek? Ruhtan soruyorlar. Efendimiz Aleyhisselam da ben size yarın haber veririm diyor. Oturup anlatmıyor bir şey. Oturun bakayım ben size anlatayım demiyor. Yarın haber veririm diyor. Ne için bunu diyor? Aslında konu inşallah'la alakalı ama oraya girmeyeceğim. O başka bir bahis. Niçin böyle diyor? Vahiy gelsin de anlatayım. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisi şerifleri hiçbir zaman kendi hevasından değil, Kur'an'ın ışığında yahut da kendine gönderilen vahiy ileydi.